Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. AKOM'dayız yine. AKOM'da çok kıymetli çalışma arkadaşlarımızla hem kurumumuzu temsilen hem de devletimizin diğer kamu kurum ve kuruluşlarından temsilen masanın etrafında yoğun bir biçimde bu kar sürecini takip ediyoruz. Tabii aynı zamanda 39 ilçemizle yoğun bir biçimde irtibattayız. 39 ilçemizle irtibatı kuran arkadaşlarımız, yöneticilerimiz, bazen de buraya gelen belediye başkanlarımız oluyor. Şu anda hem Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi hem de Bakırköy Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kerimoğlu da süreci buradan takip etmek, son bilgileri almak için bir aradayız ki herkes birazdan kendi ilçesinde mücadeleyi vermeye devam edecek ve oraya dönecekler. Öncelikle şunu söyleyeyim, yoğun bir biçimde arkadaşlarımız sahadalar. Az önce kameradan gördüğümüz, şu anda ekranda gördüğümüz biçimiyle trafik gayet iyi ve %10 seviyelerinde bir trafik söz konusu. Hani buradan yürekten bir teşekkürde bulunayım ki vatandaşlarımız, 16 milyon insanımız bizimle beraber senkronize bu süreci en sağlıklı biçimde atlatma hususunda işbirliğimizi yürütüyoruz ve bu açıkçası bizi oldukça da memnun ediyor. Bu sabah öğlende verdiğim bilgiler ışığında ifade ettiğim gibi bugün aslında işin en kritik gününü yaşıyoruz. Sabah da ifade ettiğim gibi 30 yılın en soğuk Mart ayını geçirdik. Dün akşam aldığımız kayıtla beraber Florya'daki istasyonumuzda. Çalışmalarımız sahada yaklaşık 10 bine yakın çalışanımız, 2000 aracın üzerinde aracımız ve şu an itibariyle 53.756 ton tuz kullanıldı. 1000 tona yakın solüsyon kullanımı gerçekleşti. Bu sadece Büyükşehir Belediye'mizin kullandığı. Aynı zamanda bugün ifade ettiğim gibi bugünkü kar yağışı bu geçireceğimiz 5 günlük kar yağışının 4 günü kadar bir kar yağışı beklenen gündeyiz. Şu anda meteorolojideki uzman arkadaşlarımızın ifadesiyle ki ekrandan bunu arkadaşlarım yansıtacaklardır. Şu an beklediğimiz o yoğun kar yağışı aslında kuzeyden İstanbul'a girmiş durumda ve kuzeyden giriş yapan bu kar yağışı açıkçası kuzeydeki Karadeniz kıyısındaki ilçe ve mahallelerimizde, köylerimizde kendini göstermeye başladı. Bu 1-1,5 saat içerisinde İstanbul'un tamamına hakim hale gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla çok yoğun kar yağışı ki 5-6 saat, 7 saat yani gece yarısına kadar bu kar yağış yoğunluğunun da devam edeceği öngörülüyor. Yoğunluğunu lütfen dikkate alalım ve ciddiye alalım. Bu özellikle Anadolu yakasında 30-50 santime kadar beklenen bir kar yağışından bahsediliyor. Meteoroloji uzmanlarımız Boğaz çevresinde ve özellikle güneye doğru olan kısımlarda da 15-30 santim civarında olması bekleniyor. Aynı zamanda bu 30-50 santimin içerisinde Büyükçekmece, Beylikdüzü gibi hattın da bulunduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla lütfen ve lütfen bütün vatandaşlarımız şu ana kadar bizimle yürüttüğü işbirliğinin belki de en önemli kısmında olabildiğince lütfen ama lütfen trafiğe çıkmayalım. Olabildiğince yine illa bir yere erişmeniz, ulaşmanız gerekiyorsa da toplu taşıma imkanlarımızı kullanmaya devam edin. Kaldı ki toplu taşıma hususunda da bütün arkadaşlarım İETT olsun, şehir hatları olsun ve metro olsun. Tabii ki özellikle şehir hatlarında hava koşulları müsaade ettiği sürece hizmetlerine devam edecekler. Bunların kullanılması bizim için kıymetli. Vicdanen emin olunuz ki evsiz vatandaşlarımız bize emanet. Şu an 675 misafirimiz bizimle beraber. Yine emin olunuz ki sokak canlıları bize emanet. 655 noktada dağıtımımız, onların beslenmesine dönük dağıtımımız devam etmekte. Ve yine birçok noktada vatandaşlarımıza kumanya dağıtımımızda olabildiğince yüksek sayıda ki şu an itibariyle 208 bin kumanya hizmeti verildi. 110 bin mobil malzeme, yani sıcak içecek, çorba, kek, su gibi dağıtımlarımızda sürmekte. Tekrar ifade edelim, pazartesi itibariyle inşallah epeyce azalacak şiddetiyle beraber sadece bu kar yağışının bereketini konuşalım. Baraj doluluklarını konuşalım ki inşallah öyle bir yoğun dolulukla beraber barajlarımızın tarihi bir doluluğa ulaşacağını da bekliyoruz, umut ediyoruz. Artı tarıma olan katkısını konuşalım. Kimsenin burnu kanamadan, hiç kimse bir sıkıntı yaşamadan bu süreci atlatalım istiyoruz. Burada en büyük güvencemiz siz kıymetli hemşehrilerimizin bizimle olan dayanışması ki zaten valiliğimizin aldığı bir takım tedbirlerde özellikle ağır taşıma, ağır tonajlı araçlar, tırlarla ilgili kısıtlılık süreci de bu kritik zaman dilimine ciddi katkı sunacaktır. O bakımdan bütün hemşehrilerimizin bizim bu uyarılarımıza azami katkı sunmasını bekliyoruz. Biz buradan takipteyiz. Her caddesinde yoğun bir çalışma, ana arterlerinde yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Diğer kamu kurum ve kuruluşları burada, karayolları olsun, diğer yetkililer olsun, havaalanları olsun, hepsi yoğun bir çalışma içerisinde. İnşallah kusursuz bir 24 saati beraber geçirirsek yarın sadece güzel haberleri ve güzel sonucu sizlerle paylaşıyor oluruz diye düşünüyorum. Tekrar çocuklarımıza ve gençlerimize okulun tatil olduğu ve hafta sonu olduğu bu dönemde karın keyfini çıkarmalarını ve bolca kitap okumalarını diliyorum, temenni ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.